Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Güzel bir video ile karşınızdayım. Arduino derslerimize devam edeceğiz. Videoya başlamadan önce beni tanımayanlar için kısaca kendimden bahsedeyim. Arkadaşlar ben Kırıkkale'de elektrik elektronik mühendisliği okuyorum. Şu anda üçüncü sınıfım ve iki yıldır da Arduino ile projeler yapıyorum. Şu an arkada yapmış olduğum projeleri görüyorsunuz. Şuradan daha net gözükebilir. Ya da diğeri daha iyi sanki. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz elektromanyetik silah var. Daha sonra şurada iki tane robot var. Labirent çözen, çizgi izleyen. Hatta şunun birinin videosu vardı. Yerli ve milli otonom saldırı ve savunma aracı şeklinde. Bu tarz pek çok sayıda projem var arkadaşlar. Yani Arduino derslerini öğrenmek için doğru yerdesiniz. Size daha kaliteli hizmet vermek için buradaki ekipmanları falan bayağı bir profesyonelleştirdim arkadaşlar. Şu an üç tane kamera ile kayıt yapıyorum. Burada Arduino'yu çeken telefonun kamerası. Burada webcam olarak kullandığım aksiyon kamerası. Şurada ise bilgisayarın kendi kamerası arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi dersimize başlayalım. Bir önceki videomuzda ne öğrenmiştik? Bir önceki videomuzda Arduino kullanarak L E D yakmayı öğrenmiştik arkadaşlar. Buradan kırmızı ve yeşil ledleri yakıyorduk. Peki bu seferki videomuzda ne öğreniyoruz? Sevgili dostlar, bu seferki videomuzda if koşulunu, if fonksiyonunu öğreniyoruz. Peki nedir bu if? Arkadaşlar if İngilizceden Türkçe çevirirsek eğer demek. Kullanımı da İngilizce anlamıyla yakın. İlk başta yukarıya bir değer oluşturalım. Integer x eşittir elli sekiz diyelim. Daha sonra integer y eşittir. Bu da elli sekizin tersi seksen beş olsun. Bunları yaptıktan sonra void setup kısmına gelelim arkadaşlar. Void setup ve void loop'un ne işe yaradığını daha önceki videolardan anlatmıştım. Yani tekrar edip aslında tekrar etmekte fayda var. Void setup bir kez çalışan fonksiyonlar, void loop ise sürekli çalışan fonksiyonlar için arkadaşlar. Detaylarını önceki derslerimden öğrenebilirsiniz. Şimdi void setup kısmına geliyoruz ve yeni kullanacağımız operatör if. Daha sonra parantez açıyoruz. If eğer demekti arkadaşlar. Burada x ve y'yi karşılaştıracağız. Şu şekilde x Küçüktür y diyoruz. Parantezi kapattıktan sonra alt satıra geçip bir süslü parantez açıyoruz arkadaşlar. Bu yazmış olduğumuz cümlenin anlamı, eğer ki x, x'in değeri y'nin değerinden küçük olur ise bu parantezin içerisine ne yazdıysak o gerçekleşsin. Ama buradaki koşul sağlanmaz ise, yani x'in değeri y'den küçük olmaz ise buradaki koşula hiç girmesin. Hiçbir şekilde burası çalışmasın. Şimdi bunun denemesini yapalım. İlk başta bir serial ekranı başlatalım arkadaşlar. Serial begin dokuz bin altı yüz. Bu serial begin'de ilk derslerimde anlatmıştım. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu koşul doğru ise buradaki her şey gerçekleşecektir arkadaşlar. Buraya basitçe serial nokta print, şuraya da doğrudur diyelim. Şimdi bunu Arduino karta gönderiyoruz. Arkadaşlar bu arada yazmış olduğum kodları Discord sunucumda bulabilirsiniz. Arkadaşlar kodu Arduino karta yükledim. Şimdi serial ekranı açıyoruz. Serial ekranda buradaki büyüteç resme tıklayıp açıyoruz. Gördüğünüz üzere doğrudur yazısı yazdı. Peki ya biz x büyüktür y deseydik, bu zaman e, bu bunu yazdığımız takdirde çalışmaması gerekirdi. Çünkü burada yazmış olduğumuz ifade yanlış. Ve şimdi yüklensin. Gördüğünüz üzere arkadaşlar serial ekranda herhangi bir yazı yazmıyor. If'i öğrendik. Şimdi diğer fonksiyonumuz else. Diyelim ki arkadaşlar x'in değeri y'nin değerinden küçük, buraya yazdığımız gibi, ve buradaki fonksiyon çalışmadı. Şöyle bir operatör daha var. Eğer ki bu fonksiyon çalışmaz ise bunun yerine farklı bir fonksiyon çalıştırabiliyoruz. O da else. Else yazdıktan sonra deminki süslü parantezden bir tane daha yapıyoruz ve bunun içerisine şunu direkt kopyala yapıştır yapalım. Yazmakla uğraşmayalım.
Yanlıştır diyelim arkadaşlar. Burada ilk başta şu koşul kontrol edilir. Eğer ki bu koşul doğru ise buradaki fonksiyon gerçekleşir. Şuraya hiç bakılmaz bile arkadaşlar. Çünkü üst taraf doğru. Yani üst taraf doğruysa buraya hiç bakılmaz. Ama eğer ki bu üst taraf yanlış ise buradaki fonksiyon hiç çalışmaz. Aşağıda ne yazılı ise burası çalışır. Şimdi Arduino karta yükleyelim ve gözleyelim arkadaşlar. Yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yanlıştır yazısı yazıyor. Bunun haricinde diyelim ki bu üstteki koşul gerçekleşmedi. Ama farklı bir koşul daha olabilirdi. Şöyle diyelim. İkisini de elli sekiz yapalım arkadaşlar. İkisini de elli sekiz yazdığımız zaman x y'den büyük olmayacak, haliyle doğrudur yazısı çıkmayacak. Ama biz farklı bir karşılaştırma daha yapmak istiyoruz. Bunun da bir fonksiyonu var. Else if x iki tane eşittir koyuyoruz, y diyoruz. Bu cümlenin anlamı x y'ye eşit mi? Deminki süslü parantezden buna da eşit diyelim. Bu zaman arkadaşlar eğer ki şu üstteki gerçekleşirse alt tarafta hiçbir şeye bakılmaz. Aşağıya doğru bin tane de satır olsa bu else'de, else if'te ve else'de bunlara hiçbir şekilde bakılmaz. Üst taraf doğruysa doğrudur. Şayet üst taraf yanlış ise bir alt satıra, else if'e bakılır. Else if kontrol edilir. Eğer ki else if'in buradaki yazan değer doğru ise else if'in içindeki fonksiyon çalışır. Bu da yanlış ise daha sonra bir alta geçilir ve else denir. Buradaki fonksiyon çalışır. Yani üstten sırayla bakılarak aşağıya doğru iniyor. Doğruya rastlandığı an fonksiyon durduruluyor arkadaşlar. Yani doğruyu gördüğün zaman daha else'lere hiç bakılmıyor. Yani beş on defa söyledim. Artık anlamışsınızdır arkadaşlar bu kadar söylemeye. Şimdi çalıştıralım. Ee, Arduino karta yükleyelim ve kontrol edelim arkadaşlar.
Ve gördüğünüz üzere eşit. Ortadaki değer yazdı. Şimdi şöyle bir işlem yapalım arkadaşlar. Bir önceki dersten ufak bir tekrar niteliğinde buradaki fonksiyonlar çalışır ise led yakalım. O tarz bir uygulama yapalım şimdi. Led yakmak için ne kullanıyorduk arkadaşlar? İlk başta burada tanımlama kullanıyorduk. Kare define. Daha sonraları bu üsttekini kullanmamıza dahi gerek kalmayacak arkadaşlar. beş ve altı diyelim. Kare define. Bir saniye, bunların özel adını yazmadık. Pardon. Yeşil beşte takılı olsun. Kırmızı altıda. Burada Türkçe karakter kullanmayalım arkadaşlar. Daha sonra bunların input mu output mu olduğunu void setup kısmında belirliyorduk. Bunun için de M harfi büyük olacak şekilde pin mode. Arkadaşlar şunu da göstermiş olalım. Buraya isterseniz yeşil yazarsınız. Daha sonra output yazarsınız. İsterseniz de şu an kırmızıda gösterelim. Buraya kırmızı yazmak yerine altı da yazabilirsiniz. altı output. Hatta biz burada altı yazdığımız zaman şunu kullanmamıza dahi gerek kalmıyor. Az önceki söylediğim mevzu buydu arkadaşlar. Neyse, şimdi gelelim buraya. Şuradan eski değerini tekrar verelim. seksen beş diyelim. Eğer ki x y'den büyük olur ise, yani doğru olur ise led'i ne ile yakıyorduk arkadaşlar? Digital write. Daha sonra led'i yakacağımız pin. Yeşil yakacağız. Buraya yeşil diyelim. Daha sonra ise bir. bir ile yakıyorduk. Else if. Eğer ki doğru değilse de, yanlış ise en alttakini eleyelim biz direkt arkadaşlar. Doğru ya da yanlış olmasına bakalım. Digital write kırmızı. Buna ister kırmızı yazarız arkadaşlar. İster de altı yazarız. Aynısı yeşil için de geçerli zaten. Tamam. Bir Arduino karta gönderelim bakalım hata var mı? Kontrol edelim.
Şu an karta yükleniyor. Demek ki hata yok. Yükleme tamamlandı. Arkadaşlar şimdi ise hızlıca Arduino bağlantısını yapalım. Bunu nasıl yaptığımı biliyorsunuz zaten. O yüzden hızlıca geçiyorum. İlk başta bir dirençleri takalım. Kamerayı şöyle kullansak daha iyi olabilir. Daha sonra ledleri takıyoruz. Yeşil. Bir önceki videomda bunları detaylı anlattığım için arkadaşlar şu an hızlıca takıyorum. Daha sonra ise Arduino bağlantısını yapalım. Yeşil olan beş numaraydı. Kırmızı olan ise altı. Arduino bağlantısı da tamam arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere şu an kırmızı led yanıyor. Şu an ekranda bu şekilde daha verimli kullanıyoruz arkadaşlar. Burada ne var ne yok hepsini ekrana ekledim. Şu an Arduino kodunu değiştirelim bir. Dışarıdan köpek avlama sesi geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Dış ortam sesleri için. Şu koddaydık değil mi? Arkadaşlar buradan elli sekiz ile seksen beşin yerlerini değiştirelim. Şunu seksen beş, elli sekiz yazalım. Buna da seksen beş yazalım. Bu takdirde doğru olacak arkadaşlar ve yeşil led yanmasını bekliyoruz. Gönderelim. Ve şu an gönderiyoruz. Gördüğünüz üzere yeşil led yandı arkadaşlar. Şöyle bir reset atalım. Ve yeşil led yanıyor arkadaşlar. Şuradaki fonksiyon da çalışıyor herhalde. Şurayı da açalım. Şu an doğrudur yazıyor gördüğünüz üzere. Ne kadar okunuyor ekrandan bilemiyorum ama. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim mi? Güzel ve kısa bir ders oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.